Adım Muhittin, soyadım Barıştıran. Doğum yerim Bingöl, doğum tarihim 21.02.1989. Ümraniye 2012'de geldim. O da bizim bir tane akrabanın vesilesiyle burada yani eşimin bir amcası yine bu işi yapıyor. Yani bu iş üzerine eleman lazım oldu. Böyle bir teklifte bulundu. Geliş şeyimiz o şekilde oldu yani. Kendi şahsıma ilk 2016 ya da 2017 yanlış olmasın abimle birlikte bu işi yaptık. Sonra ben tek başıma burayı 2018'in bir sonunda buraya işte devraldım. Yani bir 6 bir 7 yıldır da burada ben kendim işletiyorum. En sevdiğim yani her türlü insanı bir görüyor, diyalog kuruyor, konuşuyorsun, hayatlarına şahit bir oluyorsun. Bir de küçük esnaf bir olduğu için insanlar biraz daha samimiyete bir yaklaşıyor, sohbet, muhabbet anlamında. Yani o konuda da insanların hayatı ve diyalog konusunda o konuda biraz daha diğer iş, meslek şeyine göre biraz daha şanslı görüyorum. Unutamadığım burayı yani devralmadan önce abimle beraberken 2017 ve 2018 bir senesiydi. Bir tane bir yaşlı bir kadın geldi, yanında bir torunu. Geldi dedi ki, yeğenim dedi, ben sizden para falan istemiyorum. Sadece bu yetim bir şeyim var, bir torunum var. Onun için işte bez veya süt bir ihtiyaçları falan var. Onun için verme şansın var mı diye bir şey söyledi. O anda o halini görünce bir etkilendim. Biraz da geçmişte o tür şeyler yani maddi anlamında sıkıntı bir yaşadığımız için o konuda bayağı bir etkilendim. Teyzenin tabii ki çocuğun bezini, sütünü koydum. Ondan sonra tabii ki kendim bu sefer içinde mi geldiği için ekstra bir şeyler falan koydum. Yani o benim için ekstra bir hem motif hem en azından yani o yardım ettiğim için ekstra o gün bir kendimi bayağı bir rahatlamış buldum yani.
Yani tabii ki bir öncelik okumak diyelim. İkincisi eğer ki tabii ki öyle bir son bir seçenek, öyle bir durumları olmadığı zaman ya hangi iş dalı bir olursa olsun o konuda kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Çünkü yani iş bir konusunda kendinizi geliştirmediğiniz sürece hiçbir konuda başarılı olamıyorsunuz. Bir insanlara bir öncelik küçük bir esnaf olarak geldiği zaman insanlar bir senden öncelik bir hizmet bekliyor. Bir güzel bir hizmet, güler yüz, samimiyet. Bir de küçük bir esnaf olarak artık fazla da kimse bir kalmadı. İşte bu gelenek için biz de mümkün olduğunca onları sürdürmeye çalışıyoruz. İsmet Başkanımızı bu konuda tebrik ediyor ve umarım bu tür bir etkinlikler devam eder. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, iyi günler.